Cümleten selamlar. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir umarım. Alien muhabbeti yapmaya geldim. Sadece Alien Romulus değil, Alien üzerine konuşma ihtiyacı duydum. Canım konuşmak istedi. Alien Romulus filmini seyrettikten sonra hani döndüm zaten bir daha bir oturup böyle parça parça ilk Alien filmini, ardından Aliens'ı, ikinci Alien filmini oturduk. Hatun'la beraber böyle parça parça gene bir seyrettik. Zaman zaman zaten dönüp seyrettiğim filmlerden bir tanesi. Çok büyük hayran olduğum bir işte marka, franchise, dizi, e, seri, Alien serisi. Alien Romulus üzerine spoiler vermeden kafamdakileri anlatmak istiyorum. Gene çok büyük tartışma yarattı. Genel olarak son yıllarda devam eden bir tartışmanın içerisinde hani farklı farklı yerlerden aynı şeyi tartışıyoruz aslında. Yeni çıkan her filmle alakalı olarak öyle hissediyorum ben en azından. Bir önceki videoda size şunu söylemiştim. Ya hala da işte otuz yıldır, kırk yıldır, elli yıldır üzerine konuştuğumuz filmler, markalar var. İşte popüler kültürü etkiliyorlar. Ee, başkalarını başka işler için işte ilham kaynağı alıyorlar başka insanlara başka işler için. Üzerlerine hala espriler yapılıyor. İşte tişörtlerini giyiyorsun bak bu, bu videoyu yapmak için kalktım Nostromo tişörtümü. Nostromo tişörtümü çıkarttım gene. Ee, hani elli yıl öncesinin filminin tişörtü satılıyor hala. Size şunu sormuştum sanırım bir önceki videoda. Ya son on yılda ortaya çıkan işlerden hangisi sizce on sene sonra, yirmi sene sonra, otuz sene sonra hala böyle bu şekilde konuşuluyor olacak? Popüler kültürü etkiliyor olacak? Bence hiçbirisi. Belki Dune demiştim ama ondan da öyle çok ümitli değilim. Ee, şimdi bunun üzerinden şekillenen bir tartışma içerisindeyiz aslında. Yeni, cidden etki bırakacak bir şey yapılmıyor. Ya hani iki şeyin arasında sıkıştık. Ya e, eski çok sevilen markalara ihanet eden, o işte ana hikayeyi bozan, çok kötü kalitede falan böyle berbat işler ortaya çıkıyor. Star Wars serisinde sıkça karşılaştığımız gibi maalesef. Ee, ya da çok garanti bir şekilde gişe getirsin, seyredilsin diyerek işte fan service denen işler yapılıyor. Yani eski e, hayranların seveceği, ya bu sahneyi sevmişlerdi bunun aynısından koyalım, bu hikaye tutmuştu, bu hikayenin aynısını yeniden verelim falan şeklinde. Her gördüğü sahnede aa bak ben bunu hatırlıyorum, aa bak işte bilmem niye gönderme, oradan cameo, buradan eski bir espriye hatırladın mı lan bunu falan diye böyle dürtükleme. Hani bu tip böyle fan service filmler yapılıyor ya. Hiçbir şey aktarmıyor ileriye ama işte gülerek severek seyrediyoruz sabun köpüğü. Ya da çok kötü işler çıkıyor. İkisinin arasında bir şey yapılamıyor. Geleceğe bir miras bırakacak yeni bir şey yapılmıyor falan. Genel tartışma bu. Şimdi bunu Deadpool Wolverine üzerinden de yaşadık. Çok eğlenerek seyrettim. Tekrar seyreder miyim bilmiyorum ama mizah anlayışıma da acayip e, paralel olduğundan çok güldüm, eğlendim. Eyvallah ama hikayeyle alakalı hiç, hiçbir şey umurumda değil. Deadpool Wolverine'le alakalı. Alien Romulus'la alakalı da aynı tartışma var. Yani insanlar şunu tartışıyor. E biz bunu seyrettik diyorlar.
Şimdi seyretmeden önceki beklentim benim bir anlamda çok dipteydi. Yani beğeneceğim ve çok eğleneceğim biliyordum çünkü yönetmeni tanıyorum. Bunun hakkında da konuşmuştuk. Yani bu adam antin kuntin bir şeylere girmeden, felsefesine girmeden işin yeni bir şeyler anlatmayı, konuyu derinleştirmeye falan çalışmadan bize full aksiyon, işte e, çok iyi becerdiği ge- ge- gerilim, korku atmosferi falan başından sonuna kadar alienlar geliyor, götümüzü ısıracaklar hissini verecek ve çok eğlenceli bir film yapacak. Derinleştirmeyecek konuyu, yeni bir şey anlatmayacak ama çok keyifle seyredeceğiz ve eğleneceğiz beklentisiyle gittim. Bunu fazlasıyla buldum. Hatta beklediğimin aksine biraz konuyu derinleştiren, işte ana hikayeyi az buçuk bazı şeyleri açan, mesela bunu beklemiyordum. Çok ufak tefek de olsa bazı şeyler de var. O da hoşuma gitti. Çok başarılı bir yan hikaye. Oyunculukları çok beğendim. Atmosferi çok beğendim. Evet. Özellikle benim gibi takıntılı, işte her detaya böyle bir mana bulmaya çalışan, her detaya dikkat eden insan için ya burası da saçma diyeceğin şeyler var mı? Var. Yani bazı sorulacak sorular var illaki. Spoiler vermeyeceğim bu videoya diye detayına girmek istemem işte hani kafadan aklına on on beş tane soru gelebilir bir insanın. Ya bunlar o ortamda işte o yasak bu yasakken işte nasıl erişim sağlıyorlar bir uzay gemisine falan gibi bazı şeyler konuşulabilir. Ama onun dışında mesela hikayeyle, ana senaryoyla alakalı sorular soruyorsun demin dediğim gibi. Ama oyuncuların, karakterlerin filmde verdiği reaksiyonların hepsi gerçekçi. Salaklık yaptıklarında bile ulan diyorsun yani hani burada bu salaklığı panikle yapabilirsin belki. Ama hani çok iyimser bakıyorum bilmiyorum. Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum ama ben çok beğendim. Başlangıç şekli gayet akla yatkın bir şekilde. Yani neden o insanlar orada, ne yapıyorlar, ne ediyorlar gayet güzel. Detayında gene işte o kadar insan o kolonide niye öyleyi falan sorarsın belki derinleştirmek için konuyu ama filmin o kısa hikayesi içerisindeki her şeyin açıklaması bence gayet güzeldi. Göndermeler işte cameo denmez onlara ama eski filmlerde e, bağlantı olarak gördüğümüz sahneler çok güzeldi. İşin hani kan, gore denen kısmı acayip tatmin etti beni. Karanlık alien atmosferin, atmosferinden bekleyeceğim o genel karanlık ve korkutucu e, havayı çok güzel, çok güzel vermişler ki işte zaten yönetmenin önceki işlerinde biliyorsunuz işte Evil Dead'i ve Don't Breathe'i. E, hani hiç şaşırtmıyor. Gittikçe daha iyi yapmaya başladı herif yaptığı şeyi. Ben çok eğlendim. Tahmin ettiğimden daha çok eğlendim. Ana tartışma demin de dediğim gibi ya yeni bir şey yok. Biz bu filmi daha önce seyrettik. Bütün sahneler eski filmlerde tutan sahnelerin kopyası falan diyenleri de anlıyorum. Beni bozmadı. Yani tutan şeyleri daha iyi şekilde vermeye çalışmış. Heyecanı başından sonuna çok güzel koruyor. Gerilimi çok güzel koruyor. Ben çok beğendim.
Ama Alien Romulus üzerinden hani iştahımı kabarttı. Döndüm, çok severek oynadım, bitiremediğim bir türlü saatlerimi harcadım ama bitiremedim. Alien Isolation oyununu yeniden kurdum, oraya girdim. Döndüm işte Alien ve Aliens filmini seyrettim falan. Ve sizinle şunun sohbetini yapmak istedim aslında. Tahmin ediyorum ki en azından bazınızın ilgisini çekecektir. Benim çok sevdiğim şöyle bir şey var. İlgi alanım olan işte klasik rock, altmışlar yetmişler müziği, seksenler müziğiyle alakalı olarak veya o yılların işte bu çok beğendiğim bilim kurgu, fantezi falan dünyasının filmleriyle, korku filmleriyle falan alakalı olarak bugünün kült seviyesine ulaşmış, her şeye ilham kaynağı olmuş filmlerle alakalı olarak o günlerde, o zamanın teknolojisi ve imkanlarıyla yapıldıkları için çok güzel hikayeler vardır hep. Yani çekim aşamasında, işte şarkının yazılım aşamasında ve ben bu hiçbir işe yaramayacak saçma sapan bilgileri okumaya, bakmayı falan çok severim. Yani şu an biliyor musun o şarkıyı yazarken ne olmuş geyikleri falan. Ee, Alien filmiyle alakalı, ilk, ilk iki Alien filmiyle alakalı da acayip güzel bilgiler vardı böyle çekim aşamasında, yapım aşamasında acayip güzel dedikodular vardı etrafında. Bunlarla alakalı biraz geyik yapmak istedim size. İnternetten bulabileceğiniz şeyler bölük pörçük de olsa. Bir kısmı belki bildiğiniz şeyler. Bir kısmını da ben çok iyi biliyordum. Bu video öncesinde döndüm yeniden baktım bazısına. Ee, ama bugünün filmlerinin etrafında bu güzel hikayeleri görmüyoruz. Bu dedikodular da olmuyor çünkü o günler, o günler bazı şeyler daha organik idi. Bence. Şimdi kimisi gerçek, kimisi yanlış bir sürü dedikodu var Alien filmiyle alakalı. Bu, bu, bunu severseniz bunun, bu videonun benzerini pek çok eski kült film için Godfather'dan tut Matrix'e kadar ulaşacak şekilde e, The Thing filmine falan oturup yapmaya çalışırım sizlere. E, bazısı gerçek, bazısı gerçek olmayan bir sürü dedikodu vardır. Hepsi eğlencelidir. Mesela gerçek olmayan dedikodulardan bir tanesi. Ben de bir süre inandım buna. Ellen Ripley'nin, Sigourney Weaver'ın çok da işte enteresan güzelliği olan bir kadın özellikle o günlerde. Üzerinden böyle şöyle bir dedikodu çıkmıştı. O işte hani çıplak, yarı çıplak işte iç çamaşırıyla ayağa kalktığı, uyandığı falan sahne var ya. Çok büyük ses getirmişti o dönem o sahne. İşte o sahneyle alakalı şöyle bir dedikodu vardı o zamanlar. Efendim o zamanın modası işte o çayırı çimeni fazla kesmiyor insanlar. Ağda mağda alışkanlığı yok ya. Çayır çimen diyorum hani bush denen. E, böyle Google'larsanız görürsünüz bunu işte. Ellen Ripley Bush diye Google'ladığınızda karşınıza çıkacaktır bu komplo teorisi. İşte güya o sahnede böyle kocaman bir orada e, bir saç, kıl tüy varmış da Ellen Ripley'i kesmeyi, işte tıraş olmayı reddetmiş. Filmi çektikten sonra rahatsız olmuşlar görüntüden. Sahneyi de kesmek istemişler. İşte tek tek kare kare onu silmişler. İki hafta uğraşmışlar falan gibi dedikodu vardır. Hatta bu dedikodu öyle büyüdü ki yakın geçmişte işte orijinal haliyle yeni D V D'ler çıkacak falan dendi. İnsanlar istiyorum ben o D V D'yi falan diye saldırdılar. Ee, o yalan. Yalanmış. Yıllardır biliyoruz. Ama sadece bu konunun bile böyle otuz yıldır tartışılıyor olması eğlenceli, komik bir şey.
Onun dışında kırk beş yıllık bir film Alien ve kırk beş sene önce, hatta elli sene öncesine dayanan hikayesi aşağı yukarı şöyle başlıyor. İşte kim yazdı gerçekten Alien'ı, gerçek yazarı kimdir tartışmaları da yapılır. Çünkü senaryo çok el değiştiriyor, pek çok insan sağından solundan parmaklıyor, ortak yazılan bazı şeyler var, değişiklikler var falan ama hani kimdir yazarı diye baktığında Dan O'Bannon diye bir adama ulaşıyoruz neticede. Alien'ın yaratıcısı diye Dan O'Bannon'ı saymak lazım. Şimdi Dan O'Bannon denen adamın bunu yazma şekli, işsiz kalıyor bu abi. Bayağı evsiz falan, hatta sokakta yatacak duruma geliyor. Bayağı bir süre işte sonradan iptal edilen falan bir projede işte efekt uzmanı falan olarak o zaman Dune filmini çekmeye çalışan bir Fransız film yapımcısı var. Ee, Alejandro Jodorowsky falan olması lazım adamın ismi, çok da meşhurdur abi ama saygıdeğer kişilerden bir tanesi. İşte o proje bir türlü olamıyor o dönemde falan derken bu işsiz kalıyor abi. Tamam mı? Ve işte yakın arkadaşı, yazar olarak ortağı da denebilecek bir Ronald Shusett diye bir abi var. Bunun da bayağı bildiğin içki masasında ne yapalım ne edelim muhabbeti yaparken işte uzun süre Dune üzerine falan da beraber çalışılmış, kafa yorulmuş. Akıllarına Alien'ın ilk ham hali geliyor. Bir korku filmi, bir işte bilim kurgu ve korku karışımı bir senaryo yazmak geliyor. Oturuyorlar, bayağı bir kafa patlatıp böyle dandik bir ilk versiyon yazıyorlar. İsim bulmakta çok zorlanıyorlar. İşte saçma sapan işte They Bite deniyor bir isime, işte e, e, Space Beast, uzay yaratığı falan gibi böyle aptal aptal e, isimler üzerinde gidiyorlar geliyorlar. Sonra Alien isminin çıkış hikayesi, ulan bu senaryo içerisinde bin defa Alien, yaratık kelimesini kullanmışız. Neden başta yaratık deyip geçmiyoruz? Sonra bakarız başka isim gelirse deyip yaratık diyorlar. Devam ediyorlar. Tamam mı? Bu ismin bir kült e, marka haline geleceği hiç akıllarında yok o zaman. Sonrası uzun süre kendilerinin de seksen defa revize ettiği bu senaryoyu oraya buraya ulaştırmaya çalışıp işte bir alıcı bulmaya, bunu nasıl film yapabiliriz diye tepinmekle geçiyor ve senelerce kimseye satamıyorlar bu senaryoyu. Kimse ilgilenmiyor, kimse umursamıyor. Ta ki işte e, Walter Hill abi, ben bir bakayım bunu, yapabiliriz bunun filmini falan deyip bir alıyor. Tamam mı? E, tam o sıralarda işte şu anda yetmiş, yetmiş altıdan falan bahsediyoruz. Tam o sıralarda yetmiş yedi de işte Star Wars projesi başlamış ve bir anda Star Wars yüzünden bilim kurgu filmleri popüler bir hale gelmiş. Bunun da etkisiyle birden alıcı bulmaya başlıyor bunların bu bilim kurgu korku senaryosu Star Wars'un etkisiyle. Ve çok yakın zamana kadar hiç hayal etmedikleri bir şey oluyor. İşte büyük stüdyolardan hiç ilgi alaka görmüşler o ana kadar ama Star Wars'un popüler popüler olmasıyla birlikte gaza gelen bir ortam var ve Fox diyor ki tamam ulan yapın şu yaratık filminizi, Alien filminizi. Ve Alien filminin ilk filmin senaryosunun binlerce defa değişime uğramasının E, başlangıcı, ilk adımları atılmış oluyor abi. Senaryoyla alakalı oturup değişik değişik insanlar çalışmaya başlıyor. Bütün karakter isimleri değişiyor. Hani diyorum ya, yazarı kimdir tartışmasının ortaya çıkması biraz da bundan. O'Bannon abinin ilk yarattığı senaryo tamamen değişiyor. Karakter isimlerine kadar. Bu isim onu olmuyor, bu isim bunu olmuyor falan diye. İlk senaryoda şey yok. O android, hani kötü şeytani android abi Ash yok. Yapımcılar ekliyor senaryoya Ash abiyi. Ana e, yazarın yazdığı ana senaryoda aslında Ash yok. Kim yönetsin bu filmi diye dönüp de işte Fox artık el atmış ya buna. Büyük, o zamanın popüler yönetmenlerine dönüyorlar. Ama alakası bugünden geriye baktığın zaman alakasız işte. Robert Altman, Altman'a dönüyorlar mesela işte zamanın o sırada MASH denen film ve dizi yüzünden acayip popüler. Peter Yates diye bir abiye dönüyorlar. İşte Robert Aldrich'e dönüyorlar falan. O yönetmenlerin hepsi bunu reddediyor. Çünkü çok hani şey değil. Akıllarına yatan bir konsept değil olay. Kabul ederim, yaparım diyen işte bir tane bir yönetmen, şimdi hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Oturup ilk konuşmalarda hani konsepti nasıl yaratırız yaparız falan derken işte o çok meşhur artık herkesin bildiği çok kült olan bu Alien Romulus filminde de sık sık gördüğümüz facehugger mevzusunu. Ya işte birkaç tane böyle boru tüp bilmem ne bir şeyler yaparız, hortum mortumla falan idare ederiz o sahneyi falan diyor. Ha diyorlar, bu herifin vizyonu bu işe uymayacak falan. Ve bir sürü başarısız yönetmen bulma çalışmasından sonra Ridley Scott. Ridley Scott o zamanlar çok popüler bir adam değil. İşte Duelist diye bir film yapmış. yetmiş yedide biraz dikkat çekmiş. Ama daha henüz meşhur, ismini bildiğimiz Ridley Scott değil. Onunla konuşuyorlar. Ridley Scott da o sırada Star Wars seyretmiş. Star Wars'un büyük hayranı abi. Aklında onun da böyle bir bilim kurgu filmi yapmak var zaten. Oturuyor ve Star Wars'dan ciddi şekilde e, etkilenmiş bir şekilde şunu şöyle yaparız, bunu böyle yaparız diye sohbet ediyor yapımcılar da. Hani ilk e, mülakat aşamasını düşünün. O mülakatta ne yaparsın, nasıl yaparsın da bayağı Star Wars'dan işte bazı sahneler falan da gösteriyor. İşte şunu şöyle yapacağım, bunu böyle yapacağım falan diyerek tavlıyor abileri. O zamanın imkanlarıyla kostümler çok ciddi problem oluyor. İlk yapım aşamasına geçtiklerinde hani o günün estetiğiyle, o zamanların estetiği ve imkanlarıyla işte e, bir ne o uzay, işte space suit yapılıyor. Astronot kıyafetleri diyelim Türkçesine. Ve fakat bayılanlar oluyor. Yani filmdeki o aktör kadrosundan çekimler esnasında sık sık baygınlık geçirenler oluyor. Çünkü çok sıcak, çok ağır ve çok sıcak. Ve yanıyorlar abiler. Ve bugünün kültüründe, bugünün e, ortamında asla yapılamayacak bir şey. Bir sahnede sahneyi, dekoru büyük göstermek için çocuk kullanmak istiyorlar. Ekipten birisinin kim olduğunu hatırlamıyorum, bulamadım da şimdi dönüp bakmayacağım. Ekipten birisinin iki tane oğlu var. Küçük çocuk işte, on yaşından küçükler. Onlara ufak tefek kostüm yapılıyor. Çocuklar da bayıldığı için bu fikirden vazgeçiliyor. Şimdi bugün yapsana bunu, nasıl linç edilirsin? Tabi bu tip böyle şey hikayeler ve bu tip böyle yan yollara sapmalarının sebebine Beklenenden, tahmin edeceğinizden çok daha düşük bir bütçeyle başlıyorlar. dört milyon doların altında bütçeleri var. dört milyon doların altında bütçeyle bütün bu kostümler, efektler falan filan olmuyor tabii ki. Ve arada bir yerde oturup bir sunum hazırlıyorlar abiler. İşte storyboardlar hazırlıyorlar, bazı işte çizimlerde bilmem neler falan. Dönüyorlar, Fox'tan randevu alıyorlar. Diyorlar ki ya biz bu filmi çekiyoruz. Çok güzel film olacak. Bakın fikirler bunlar, şuraya kadar getirdik olaya, paramız bitti ola, bize para verin. Fox'u ikna ediyorlar. Fox bunu iki katına çıkartıyor. Anca sekiz milyon dolara falan çıkartabiliyor bütçeyi. Sonrasında doğal olarak tahmin edeceğiniz gibi gene para bitiyor. Gidip yeniden toplantı yapıyorlar. Yeniden para dileniyorlar. Bir toplantıda şu anlatılır. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ridley Scott para istediği ve işte yaptıkları işi anlatmaya çalıştığı bir toplantıda sinirle masaya yumruğunu atıyor, yumruk atıyor ve parmağını kırıyor. Para kısıtlı olduğu için pek çok olayda yaratıcılık, işte bir çözüm yaratma, Türk işi biraz böyle hani yamalı bohça tadında ilerlemeye çalışıyorlar. Bir noktada böyle işte e, duman, ışık bilmem ne falan efekt ihtiyaçları var. Ellerinde lazer, ışık falan alacak, kuracak para yok. Çalıştıkları stüdyonun yanında, yakınında sahne alan, konser için orada bulunan meşhur rock grubu The Who var. Benim de çok sevdiğim. Gidip The Who'nun işte şarkıcısıyla falan konuşup adamların sahnede kullandığı duman aletini ve işte lazer ekipmanını ödünç alıyorlar birkaç sahnede kullanmak için. Ripley rolünü kimin oynayacağı bayağı problem oluyor. İşte öne, büyük isim istiyor yapımcı şirket. İşte Helen Mirren gibi, Meryl Streep gibi falan isimler denemelere çağrılıyor hatta. Ridley Scott, Meryl Streep istiyor rolü. Herkes de beğeniyor Meryl Streep'i. Ridley Scott e, veto ediyor. Meryl Streep çok çok büyük bir aktör ama Sigourney Weaver oynayacak bu rolü diye Ridley Scott'un torpiliyle biraz iteklemesiyle, hani ben burada anca onu görüyorum falan demesiyle Sigourney Weaver a, a, abla Ripley rolünü alıyor. Hiç tahmin etmeyeceğiniz şekilde Harrison Ford'un bu filmde oynaması az daha gerçekleşecek bir durum. İşte kaptanı Tom Skerritt'in oynadığı kaptan karakterini Harrison Ford'a öneriyorlar ve çok istiyorlar Harrison Ford'un e, rolü oynamasını. Harrison Ford reddediyor abi. Yani yeni daha ben Han Solo'yu oynadım. Bir işte uzay bilmem ne filminde daha oynamak istemiyorum diyor. Belki de doğru iş yapıyor kendi kariyeri için ve belki de karakter bu kadar kolay kabul edilmezdi. Han Solo'nun hemen ardından bir de böyle bir rolde gözükmesi e, doğru olmazdı belki izleyici için de. Tom Skerritt de o rolün altından çok güzel kalkıyor ve reddedenlerin arasında yanlış hatırlamıyorsam aslında rolü oynayan Tom Skerritt de var. Çünkü ilk konuştuklarında filmin bütçesi böyle iki milyon üç milyon dolar falan. Hani bu dandik böyle bir B tipi, sinemalara gitmeden direkt işte video kaseti çıkacak falan dandik bir film olacak diye düşündüğünden reddediyor. Sonra Ridley Scott'un bu filmin başına geçeceğini, çünkü işte The Duelist filminin büyük hayranı imiş Tom Skerritt. Ridley Scott ismini duyunca, bütçenin arttırıldığını falan duyunca kendisi arıyor. Ya ben bunu reddetmiştim, bok yemişim abi, beni alsanıza geri diye. O sırada pek çok isimden de red yiyen yapımcılar Skerritt'i alıyorlar, havada kapıyorlar. Tabii çok ciddi vakit alan işlerden bir tanesi Alien'ın yaratık, yaratığın dizaynı ile alakalı. Pek çok işte alternatif bir şeyler bulunuyor. Ee, oturup böyle böcekleri inceliyorlar falan, böyle bir şeyler fikir edinmek için. Pek çok e, prototip yapılıyor. İlk düşündüklerinde hani birkaç tane prototip yapıyorlar, bir sürü çizim yapıyorlar falan. İşte bildiğimiz o Alien dizaynının işte koca kafası vardır ya böyle geriye doğru uzanan. O kafayı mesela işte transparan bir şekilde, şeffaf bir şekilde yapmayı planlamışlar. İçeride de böyle işte Facehugger'ın ilk halleri gibi böyle solucanımsı bir şeylerin dolaşmasını falan düşünüyorlar. Bunu yapmaktan vazgeçmelerinin yegane sebebi bir türlü yapamamaları o günlerin imkanıyla. Bence çok da iyi olmuş o. Bugün tanıdığımız işte o şambriyel gibi gözüken o kafa bence çok daha etkili. Ridley Scott filmi olduğundan da karanlık bir şekilde çekmek ve öyle olduğundan da karanlık bir şekilde bitirmek istiyor aslında. Bütün ekibin öldüğü, Ripley karakterinin de öldüğü ve Alien'ın e, yaşadığı bir son planlıyor. Stüdyo, büyük stüdyolar böyle şeyler sevmez biliyorsunuz. Yani Amerikan e, büyük şirketlerinin, Amerikan Hollywood kültürünün takıntısı vardır. Suçlular bir şekilde cezasını çekmek zorunda. Filmin sonunda bir şekilde bir umut e, verilmesi lazım falan böyle. Hani bu tip takıntılardan dolayı Fox ciddi ciddi Ridley Scott'a hayır bak filmin sonunda yaratık ölmezse ya seni kovarız kadar gelen bir tartışma sürüyor orada. Ridley Scott yapmak istediği sonu yapamıyor. Ha sonradan kendisinin de ya böyle daha iyi oldu aslında. Hani bir franchise haline geldi işte Ellen Ripley karakteriyle falan beraber. Böyle daha iyi oldu aslında falan diye röportajı var ama ben hep merak etmişimdir. Film Ridley Scott'un ilk kafasında kurduğu gibi işte çok karanlık, herkesin öldüğü ve yaratığın yaşadığı bir şekilde bitse nasıl olurdu, daha karizmatik bir son olur muydu diye hep merak etmişimdir. Sonrasında filmin çok tutması, ikinci filmin çekimine karar verilmesi, Aliens filmini çekmek üzere Ridley Scott'un davet edilmemesi ve filmin James Cameron'a verilmesiyle alakalı pek çok işte drama var. Ridley Scott'un acayip sinirlenmesi, işte beni geri çağırmadılar diye, ben zaten yönetmeyecektim ki falan diye abuk subuk o zamanlar konuşması. Sonralarında ya çok sinirlenmiştim, çok da kızdım, Aliens filminden nefret ettim ikinci filmden önce ama ya çok da iyi film aslında, sonradan hayranı oldum demeçleri falan. Daha devamında sonraki on yıllarda süren acayip tartışmalar ve e, geyikler de var. Cameron, Ridley Scott falan e, ve yapımcıları içeren. Onlar da belki başka bir zaman, belki genel olarak e, Alien serisinden konuşmaya devam edersek o zaman anlatmaya çalışırım. Umarım keyifli video olmuştur. Bilmiyorum, yazın yorumlara bunun, bunun, bunun gibi bir e, başka kült filmlerle alakalı kamera arkası hikayeleri yapmaya çalışayım mı? Görüşmek üzere.